Malatya'mızı ayağa kaldıracağız. Vakit tamam. Kıymetli dostlar, fazla vakitinizi almayacağım. Bu güzel birlikteliği bize sunan Rabbime hamdolsun. Tekrardan hepinize teşekkür ederim. Bizleri de yalnız bırakmayan kıymetli eşim ve kızlarıma huzurunuzda teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da bize sabırla katlanırlar. Büyük bir yükün altına girdik. Rabbim yükümüzü hafifletsin inşallah. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, bugün bir zafer yazıldıysa ki yazıldı, Türkiye'nin ilk üç ili arasındayız başarıda. Bu zaferi, bu tarihi siz yazdınız. Sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Bizler sahada dolaşırken 2 ay boyunca halkımızın, bilge halkımızın eleştiri ve önerilerini can kulağıyla dinledik. Onları saygıyla karşıladık. Bundan sonraki yolumuzda da o öneri ve eleştirileri dikkate alacağız. Yolumuzu o şekilde oluşturacağız.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz gençler. Başlarken Bismillah dedik. Şimdi elhamdülillah diyoruz. Kazasız belasız bir seçim geçirdik. Ve bu seçimi kazanan Malatya olmuştur. Bu seçimi kazanan hanım kardeşlerimiz, gençlerimiz olmuştur. Bütün Malatya'ya teşekkür ediyorum. Bu zaferi, bu sonucu bize tattırdıkları için. Çabamız Malatya'nın geleceğini nasıl inşa ederiz? Malatya'yı bu halden nasıl ayağa kaldırırız? Bütün söylemlerimizi buna göre geliştirdik. Hiçbir zaman anlamsız kısır tartışmalara, siyasi polemiklere girmedik. Tek derdimiz vardı, ne dedik? İşimiz gücümüz Malatya dedik. Her alanda seferberlik ilan ediyoruz. Yarından itibaren Allah'ın izniyle Malatya'da yeni bir bahar başlayacak. Allah'ın izniyle bize yüklediğiniz emaneti en iyi şekilde emanetinize sahip çıkacağız. Asla emanete ihanet edilmesine müsaade etmeyeceğim. Malatya'da yeni bir yönetim tarzı geliştireceğiz ve şunu özellikle ifade ediyorum. Hem TOKİ'deki ve emlak konuttaki edindiğim tecrübelerimle Allah'ın izniyle Malatya'yı iki yıl içerisinde ayağa kaldıracağız.
Değil mi ki sinede vuran yürek birdir yılmaz. Cihan yıkılsa bu cephe sarsılmaz Allah'ın izniyle. Kıymetli hemşerilerim, önce 14 ve 28 Mayıs tarihlerinde, sonra 31 Mart tarihinde Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımıza, partimize vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kıymetli teşkilat mensuplarıma, kadın kollarına, gençlik kollarına, ana kademeye, ilçe teşkilatlarına ve Cumhur İttifakı'nın kıymetli ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm teşkilatlarına huzurlarınıza teşekkür ediyorum.